Cennette ibadet olmayacak. Doğa olayları, afetler ve benzeri olumsuz durumlar olmayacak. Tuvalet ihtiyacı olmayacak. Cennette insanlar tertemiz olacaklar, yiyip içtikleri nimetler güzel kokulu bir ter halinde dışarı atılacaktır. Ölüm olmayacak. Ahirette resmen ölüm de ölecek. Korku, üzüntü, düşmanlık ve kin olmayacaktır. İhtiyarlık olmayacak. İnsan en mükemmel yaş olan otuz ya da otuz üç yaşında olacak ve ebediyen bu yaşta kalacaktır. Acı çekme ve hastalıklar olmayacak. Cennette insanlar hastalığın ve acının ne olduğunu unutacaklar. Uyku ve uyuklama olmayacak. Kötü inanç ve kötü huylar olmayacak. Cennette herkes tatlı dilli ve iyi kalpli olacaktır. Bir yaşadığımızı bir daha yaşamayacağız. Çünkü cennetteki zevkler artarak devam edecektir.